Peygamberler şehri Urfa. 40 peygamber mi Adil Bey burada gelmiş geçmiş deniyor.
Yani öyle bir söyleniyor.
Öyle bir şey.
Net rakam bilme imkanımız yok tabii.
Hususen İbrahim Aleyhisselam'ın makamı olduğu için çok kıymetli. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabır çilesini çektiği bir makamı var. Orayı da inşallah ziyaret ederiz. O kıymetli. İlyas Aleyhisselam'ın kabri şerifi burada. Şehir o kadar kalkınmış ki mimari yapısından adeta bir İstanbul'da, Ataşehir'de falan geziyoruz. Ey maşallah.
Belediye başkanımızın katkısı da unutulmaz.
Evet. Kendisine başarılar diliyoruz.
Çalışkan.
Gelelim dünyalık mevzulara. Şanlıurfa'nın meşhurları en başta isot.
Isot.
Ciger kebap. Ciğer değil, ciger.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Şehrin ismiyle anılan Urfa kebabı. Lahmacun. İçecek grubundan özellikle yok. Ha.
İçecek şey yok. Mırra.
Ha, mırra, mırrası var evet. Üstüne bir kahve içiliyor, ona mırra deniyor.
Mırrası var.
Evet, Şanlıurfa'ya hoş geldik.
Hiçbir yerde de Balıklı Gölü.